Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bugün sizlerle birlikte kanalımızın vazgeçilmezlerinden biri olan G T A San Andreas'e başlıyoruz. Neden başlıyoruz diyorum gençler. Çünkü G T A San Andreas e, bizim kanalımızın gerçekten çok sevilen bir içeriği. O yüzden dedim ki ben de bu içeriği daha güzel, daha e, kaliteli yansıtabilmek için sıfırdan başlayalım. Serbest takılma modumuz da olacak. E, bir tane de full hiç oynayamayan arkadaşlarımız için görevler nasıl geçilir, e, püf noktalarını falan göstermek istiyorum sizlere. Tabii ki de G T A San Andreas'ı oynamayan oyuncu yoktur. Ama ben yine de böyle bir seriye başlamak istedim kanalımızda. G T A San Andreas'ı de zaten severek izliyorsunuz.
Grove Street, home.
Ha, zaten alt yazılı e, bölümleri geçmeyeceğim sizler için.
At least it was before I fucked everything up.
Her şey anlaşılır bir şekilde. Ve klasiko karşılaşmadan başlıyoruz. Böyle sahnelerde konuşmayı düşünmüyorum. Ama ses filan netse zaten G T A San Andreas'ı herkes oynamıştır. <clears throat> Evet, şu an annesinin resmini aldı C J abimiz, klasik.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Eski anıları canlandı Carl Johnson'ın. Hatta yorumlara yazın gençler. E, ara sahneleri atlayayım mı atlamayayım mı? G T A San Andreas'te e, ara sahneleri atlayayım mı atlamayayım mı serimizde. E, bu serimizde yirmi ile yirmi beş dakika arası, belki yarım saat arası upuzun videolar gelecek.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl.
Ve Big Smoke'la karşılaştı.
Chill, chill.
C J.
Ne örüyor mu?
Oh, my dog, what's up?
<laughs> İşte gençler, çeviri böyle olmalı.
Hey, baby, you okay, man?
Ne örüyorsun bebişim?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms.
Evet, e, bildiğiniz üzere gençler, Grove Street'te yaşayan Carl Johnson uzun zamandır Grove Street'te değildi.
The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
Şimdi comeback attı.
What fucking book? Same things make us laugh, make us cry.
Annesini de kaybetmişti. Öldürenler olmuştu annesini.
But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Kabristan abini görmeye gidelim. Şimdi abimize gidiyoruz. Kız kardeşimize gidiyoruz. Hala unutamadı evini. Carl Johnson. Don lastik geziyor. Gördüğünüz gibi slip don giyiyor.
You wanna drive?
Parası olmadığını söylüyor Carl Johnson.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Sweet Kendl ve kabristana gidiyorlar.
I miss you these five years, baby.
beş yıl daha. Seni çok özledim dostum.
Real happy to see
Seni gördüklerinde onlar da çok mutlu olacak. beş yıldır Grove Street'te yok.
you. Hey, what's up, y'all?
Hainleri içimizde barındırıyoruz ve telefon çalıyor.
Look who I found hanging around.
Gençler kusuruma bakmayın. Hatta sessize alayım. Telefon çaldı.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool.
Şöyle
Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
sessiz de telefonumuz. Lan bizim evde geçen beş yılda değildi dostum.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Kavgalar oluyor.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl.
Hayda.
You ain't messing with them essays.
Bu gacı da güzel bir gacı.
You know we peeped it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
Yargıcı
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American.
Polat'ın Elif'i gibi.
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet ass.
Oh, shit. Here we go again.
Ah shit. Here we go again.
Real fucked up.
O
Everything.
What you mean?
muhteşem repliği tekrardan anıyoruz.
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And Big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Evet, burada abisi işte ona bu olayların kötü olduğunu filan anlatıyor. İşte şurada bu arkadaşımız, burada bu arkadaşımız yatıyor diyor. Belaya bulaşmamaya çalışacağız diyor ama gördüğünüz üzere ekip tekrardan toplandı. O meşhur ilk görev.
Ballers, drive-by, incoming.
Ya gençler, çevirmene buradan teşekkür ediyorum.
Oh, motherfucker, my car. We gotta get back to the hood, man.
Uğraşmış bir oyun boyunca bizleri <clears throat> Türkçe yamayla oyunu anlamamızı sağlayacak.
It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Maybe you ain't forgotten that. Follow my lead.
Fakat ya Dallas'lara da Dallas çevirisini yapmazsın be dayı. Bu arada gençler ben bir hile yazmam lazım da gerçekten hileleri unuttum.
Takes you back some, huh, C J?
Professional bir şekilde bisiklet sürmem lazım.
Yeah.
Things has changed around here.
Pedene Joh'u tanıyorum.
C J, watch your back around here, man.
Pedene Joh'u.
How I get so bad?
Aha da geliyorlar.
I thought this was family's turf.
Ah shit. Neyse Hesoyam'ı yazarız.
Yeah, it's Temple Drive family.
Hileli kullanacağız arkadaşlar.
We don't roll with them no more.
Hileli. Şöyle bir fake atayım. Sadece zaten bizim üstümüze oynayacaklar da. Uzun Y M W bu oyunda mıydı? Vice City'de miydi? Hatırlamıyorum. Şöyle koşalım. Yani bu bisiklet sürme de biraz sıkıntı yani. Bisiklet sürme görevi. Yapma dayı yapma. Uzun Y M W. Tamam güzel.
Time for this.
Hesoyam'ı da yazdık. Silahını al eline, silahını al eline. Tamamdır.
You wanna hold me?
Ö öl dayı. Polis seninle hiç uğraşamayacağım. Hiç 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 hiç.
So you gonna get
Lan durun oğlum bir dur ya. Ortalık karıştı gençler.
My name is Carl Johnson. Got that?
Neydi ya? Polisten kaçma neydi gençler?
You think you hard, huh?
Unuttum. Harbi şifreyi unutamazsın Berk. Şifreyi unutamazsın. Neyse görev dolayısıyla gidecek o polisler ama şöyle hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum.
Move it. Keep up, motherfucker.
Ha, beni izleyen adiler. Hocam biz niye bisikletten indik? Ve polisten de kaçamadık. Aha işte.
You're dead.
Ya şifreyi unuttum. Şifre neydi? Şifreyi hatırla. <laughs> Şifreyi hatırlayana kadar polisten kendimi koruyacağım. Aga patlıyor, arabalar patlıyor ya. Neydi? Şaka gibi unuttum şifreyi ya. Dur buna böyle çaranmaz. Bak U X değildi. Neydi ya? Aa! Aezak mı? Heh be. Ya fıstık gibi şifreyi unuttuk gençler ya. Ayazak mı unutulur mu ya? Sen kendi kendine halinde takılıyorsun. Ryder'la katıl, tamam. Gençler Ayazak mı unuttuk. Bu yüzden en az bir iki dakika kaybettik polislerle savaştan. Neredesin be Ryder? Baba yiğit. Heh, şu aradan hatırlıyorum. Güzel bir çatışma oldu. Serbest takılma, Laz Ali abimizle takılmalar, Ümit abimizle takılmalar yaptık G T A serimizde. Yani G T A serimiz gerçekten sevilen bir seri ve bu arada taksi abi bir geç evine de başkan. Şöyle. Ne oluyor dayı? Dalga mı geçiyorsun dayı? Gençler bu videoya sizlerden bayağı bir like patlaması bekliyorum. Kaliteli serilerimiz olacak demiştik.
You just a liability, C J.
Devamı da gelecek. Vice City serimize de başlayacağız. Vice City gerçekten benim çok hoşuma giden bir oyun.
Why you bother coming back?
Çok sevdiğim bir oyun da. Bir saatte süremiyorsun bisiklet. Baba yiğit. Evet, Ballas'ları da görüyorsunuz. Dallas değil gençler. Dallas bir N B A takımı diye hatırlıyorum. Ballas çete olan. Ve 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 giriyoruz. Grove Street'e giriyoruz gençler. Gerçekten muazzam bir oyun. G T A Vice City, G T A San Andreas, bunlar benim için muazzam bir oyun. G T A dört de aynı şekilde, zaten zil sesimden de tanıdınız.
Straight back into the game, right, dog?
Şöyle doğrudan oyuna katıldın değil mi evlat? Dallas'larla ilk çatışmaya girdik.
I got with them motherfuckers, though.
Polislerle çatışmaya girdik.
Showed them niggas who's gangster.
Sıkıntılar çıktı.
Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Nigga.
I ain't sure.
Bakalım.
Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in.
Koskoca C J Reis bile yoruluyorsa siz siz olun.
We all hanging out.
Asla yorulmam demeyin gençler.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Dalga mı geçiyorsun canım? Ryder'dı herhalde, ismini unutmadıysam. Ryder Reis şey yaptı. Git dedi, saçını kes dedi. Kılık kıyafetini düzelt dedi. Bakalım ne olacak? Bir sonraki bölümde. Ben de bilmiyormuş gibi yapıyorum ama oyunu bitirdim.
Tamam, buralar atlanır. Heh, of, o meşhur müziğimizi de aldık. İlla kayıt mı etmem lazım? Ha, aynen kayıt etmem lazım. <clears throat> Tamam baba yiğit, bunları biliyoruz. Her oyunu kaydetmemizden sonra altı saat şey oluyor. Tamam, hiç bakmaya gerek yok. Güzel. Ee, tam on dakika oldu. Git ve Ryder'ı gör. O da aynı sokakta. Ryder'la bir görevimiz vardı. Burayı da izleyelim.
Hey, man, what you want?
Ee, şöyle gençler, videoları
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
izlersek yirmi yirmi beş dakika ara
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad.
sahneleri izlersek, ara sahneleri izlemezsek ise e,
What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
yani fazla görev yaparız.
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man.
Sizin de canınız sıkılmaz ama siz tabi yorumlara yazın.
Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down?
Grow mu? Grow kebaba çıtke mi?
I'm always down.
Yeah. Let's go, bitch.
Aga, yanımızdaki adamların hain çıkması çok üzüyor bizi.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Hey, O'Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Ne oluyor dayı?
The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever.
Bir şey yaptık biz.
You got five minutes?
V ile mi yaptık onu, aynen.
Cutting you like a D J.
Tamam.
So when you running off again?
I'm not.
Şuradan devam ki.
I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Ya gençler, gerçekten bir oyun ne kadar tatlı olabilirse o kadar tatlı ve
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
ay ne kadar büyük olabilirse o kadar büyük.
You still a buster to me.
Evet, o meşhur berbere de geldik gençler.
Yeah, okay. Thanks, homie.
Uzun saçı kısaltan, kısa saçı uzatan değişik bir berber.
Yeah, don't mention it.
Bu berberin de hakkı ödenmez.
Make yourself comfortable, son.
Aleykümselam diyoruz ve berbere girdik.
Your mom used to choose your style.
Şimdi Sezar, Sezar, Afro, Afro, flat top en pahalı, bize en pahalı yakışır ama e, ne diyor? Stil aşağı. Sol shift'le yapıyorduk. Enter'la geri gidiyorduk. Güzel, bunu yapalım ya.
Your dad used to get a cut just like.
Tamam, bu güzel. Şu zaman için şu an C J'nin saçı tamamdır. Tamamdır babayı teşekkür ediyorum diyoruz.
Say hi to your brother for me.
Şimdi pizza yemeye doğru comeback.
Shit, I told you he was crazy. And you jacked up.
Gerçekten gördünüz, C J'nin saçı üç numarayken kaliteli bir saç yaptı.
Man, what's this? Shit look ridiculous.
İşte be-, bu berberin hakkı ödenmez gençler.
No respect for the hood.
Bu berberin hakkını kim ödeyecek?
All clean and shit.
Nasıl ödeyecek?
You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Kimin gücü kabul kırmızı sekizde ne kadar gücün olduğunu gösterir. Genco, onları bize anlatma. Bizim Hesoyam'ımız var. Yani biz hileyle bitiriyoruz bu oyunu. Şimdi durumun tab ile görebilirsin. Ha tamam tamam tamam. Şu an kasması hiçbir şey yok gençler. Onlar ilerleyen bölümlerde her şey olacak. O tabi onları hileyle yapmayacağım.
Chewy crust or sweaty crust, your choice, sir.
Tamam, ver bana. Burada kusuyorduk herhalde.
Have a nice, cheesy day.
Aynen.
Nice and cheesy does it. Watch it, it's hot.
Tamam, ver bir tane daha dayı. Ver bir tane daha dayı. Ver bir tane daha dayı.
Enjoy, sir.
Ver dayı.
Enjoy your meal, sir.
Ver dayı. iki dolara pizza bulmuşuz.
We stack 'em high.
Kola var yanında. Ve dalga mı geçiyorsun C J? C J kusuyor gençler. Evet, Ryder silahıyla geliyor.
Give up the money.
Ama bu adam da boş değildi yani.
It's a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Hiç kimse senden daha küçük olamadı. Oo shit.
Shit, you crazy.
Ryder'a ulti atsaydın.
Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster. Oh, shit.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Run!
Pomp çekti adam. Ama ben bunun altında kalır mıyım?
This pizza parlor's no pushover.
Gel lan.
It's a gun.
Geber. Hiç peşime de onu istemiyordum. Bir saat gelecekti. Onunla mı uğraşacağız baba yiğit?
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Şöyle devam ediyoruz evimize doğru. İnşallah radyo sesleri falan benim sesimin üstüne çıkmıyordur. Yani en kısıkta yapabildim. Radyo en kısıkta. Oyun sesleri ikide. Şöyle bir dönüş vardı. Bu var mı burada? Vice City'de vardı. Aynen, Vice City'de vardı. Onu çok yapıyordum. E, ilk bölüm on beş dakika olsun.
Better drop by and see Sweet.
İki görev iyidir.
He been yapping on about that graffiti, too.
E, bu sizlerin hmm, ne derler, tepkisini ölçmek için bir video olsun diyelim.
Later, homie.
E, yorumlara yazın gençler. Videolar böyle on beş dakika aralığında mı gelsin, yirmi dakika aralığında mı gelsin, yirmi ile yirmi beş mi, otuz mu? Yani ben her türlü videoyu çekerim. Ve Grove Street'te ben bunu istemiyorum dayı. Ben böyle ne oluyor dayı? Seni kim aldı Grove Street'te? Buna ben bunu atarım gençler. Grove Street'te gerçekten böyle bayanlarımızı istemiyorum.
Oh, thanks.
Gençlere yazık oldu. Neyse gençler, bu videonun da burada sonuna gelelim. En sevdiğim serilerimizden olan G T A Vice City'de gelecek diyeceğim ama en sevdiğim seri değil çünkü G T A Vice City gelmedi. En sevdiğim serilerden olan G T A San Andreas'in videoları devam edecek.
Şu telefon görüşmesini de yapalım. G T A San Andreas devam edecek.
Hey, thought I'd explain some shit.
G T A Vice City'de gelecek gençler.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit have changed around here.
Bol bol videolar gelecek. bin aboneye de yani hiçbir şey kalmadı.
Grove Street families ain't big no more.
Yarıladık yolu.
Seville Boulevard family and Temple Drive family are beefing and split with the Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over.
Bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı izliyorsanız da beğenmeyi unutmazsanız ve takip etmeyi unutmazsanız çok teşekkür ederiz.
So watch yourself out.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Unutmayın diyelim. Sabah oldu zaten.
Don't mention.
Saat beş buçuk, sabahın beş buçuk. Dalga mı geçiyorsun canım? Benim mahalleme kimse öyle gelemez. Heh, şöyle gençler, bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bekayla esin kalın.